Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallah. Yef'alu ma yurid. Allahümme ente Allah. La ilahe illa entel gani ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleynel gayth واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت يا رب العالمين. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya ilahi, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı olan. Ya ilahi, bizler senin aciz kullarınız. Affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız ya Rabbi. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Affeyle Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle. Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini. Ya Rabbi, bize gökten öyle bir sofra indir ki, ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan bizleri ve ekinlerimizi koru ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidi kesenlerden eyleme ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, ikram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok ama piri faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine, bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla, bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım. Ya ilahi, bağışlayan sensin. Bizler günahkar kullarınız. Boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. Ya Rabbi, sen bize dua etmemizi emrettin. Kabul edeceğini vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz. Niyazda bulunuyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Bütün dünyayı etkileyen salgın hastalıktan, her türlü afetten, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücuduna sıhhat, sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar nasip eyle Allah'ım. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır, bizlere sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. İnsanlığın sıhhat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi celilinle hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfeyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.